Merhaba, on altıncı İller Arası Zafer Kupası için Kütahya'dayız. Bugün on tane sporcum maça çıkacak. Sporcularımız Ali Berat, Ömer Eymen, Tufan, Emre Erol ikinci maçına çıkıyor. Esma Nur Ongun burada hazır. Yağmur Denizli burada ilk maç onun. Ve Ahmet Sivaslıoğlu M M A grubundan Yalnız Kurt, M M A grubundan Yalnız Kurt Emre Günay ve kimler buradaymış? Faruk Selman Çınar seksen bir K bir yapacak. Bakalım neler olacak. YouTube'da tüm videoları yayınlayacağız sizler için. Evet. Bugün inşallah güzel dereceler elde edeceğiz. Güzel bir organizasyon oluyor. Görüşürüz. Her zamanki gibi kötü şans yine bizden <laughs> yana. Ee, birinci maç Yağmur'un. Ama sıkıntı yok. İlk maçta olsa hemen ilk galibiyetimizi hemen sabahın ilk saatlerinde alacağız. Ee, Yağmur elli iki kilo K bir yapıyor. Bugün Gülten K bir yapacak. Esma Nur da elli beş dövüşüyor. Ortalık karışık arkadaşlar. Herkes farklı sikletlerde dövüşüyor. Ahmet elli yedide dövüşüyor. Emre her zaman bildiğiniz gibi.
seksen bir.
Göster abi Emre'yi de. Bakalım ortalık karışık, self kontrol ee, çok karışık. Tüm sikletler farklı yerlerde. Haydi Yağmur'un maçına geçelim. Haydi.
Çekelim mi hocam?
Evet, sakin kal. Üstüne gel. Evet, evet. Güzel. Hızlı, biraz daha hızlı. Biraz daha. İç low, iç low, iç low kick. İç low kick. Ama sağ direkt, sol iç. Oğlum bak, yumruklarını daha net. Yumruklarını daha net kullanman lazım. Evet, işte bu. Bak, bana bak ya. Beni dinle. Bak, kırışma. O böyle geliyor. Kırışma. Net vuruş. Bir adım geri gel. Sağını oturttur. Anladın mı bak? Sağ yumruğunu sürekli kullanma. Sabırlı ol. Üstüne gelecek, böyle gelecek. Buna izin verme. Böyle olduğu zaman puan ona gidiyor. Anladın mı? İzin verme. Geri çık. Bam. Bekle, bekle, bekle. Köşeye getir. Dön. Onu al köşeye. Anladın mı? Orada baskını iyi kur.
Yani şey yapma. Bunlara girişmene gerek yok. Tamam mı bak? Dediğimi dinle. Sağını sürekli kullanmayacaksın. Geri çıktı. Sol sol bam vurdun. Low kick uzaktan. Bak boyun uzun. Yukarı kafasına vurup durma. Sert vur. Sert çalış. Dediğimi hatırla. Evet şimdi. Şimdi. Evet. Low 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 low. Geç kalma low'a. Evet. Daha net. Daha net low. Evet. Bir daha. Hocam back kick ya. Back kick vuruyor çocuk. Back kick de niye dönme diyorsun ya? Geldi mi push. Geldi mi push. Evet bak low'larla geliyor. Dikkat et. Kendi gelsin. Geldi mi push. Açarak geliyor zaten. Geri çıkmayı unutma. Gerekirse iki adım. Evet aynen bu. Aynen bu. Bir daha, bir daha. Hemen çapraza. Evet yakaladın, yakaladın. Sakın çıkarma köşeden. Evet Yağmur. Yağmur. Biraz daha, biraz daha üstüne doğru. Biraz daha üstüne doğru gitmen lazım. Güzel. Evet üstüne git şimdi bir anda. Patlayıcı, patlayıcı. Fake de, fake. Evet, evet, evet. Köşeye doğru sıkıştır onu. Sağdan. Sollu ve sağlı. Evet, evet, evet. Aynen, aynen bu. Bir daha, bir daha, bir daha. Hemen daha sert. Uzak. Evet, evet, devam. Sıkıştırma. Sıkıştır, sıkıştır, sıkıştır. Sıkıştır. Evet. Evet, devam et. Bir daha, bir daha, bir daha. Baskıyı sen kur. Baskıyı senin kurman lazım Yağmur. Havlu yap, havlu yap. Aferin, güzel. İçeride boşuna kırışıyorsun. üç sıfır öndesin. Farkla da. Kırışma. Ve geri çıktığında hasar alıyorsun. Tamam mı? Hasar alıyorsun içeride. Çok alıyorsun. Hasar almaman lazım içeride. Anladın mı? Ya gerekirse guard değişerek geri çık. Anladın mı? Çünkü çok saldırıyor ve açık geliyor. Sağını uygun olduğun zaman da kullan. Vermiyor. Çok hasar alıyor. Evet. O daha yorgun. Biraz atak yapmamız lazım. O daha yorgun. Senin daha sen evet. Yakala bir daha içeride. Sol sağ. Jab cross. Hemen push'a bağla. Bir daha baskı kurman lazım. Evet. Onu kovala. Onu kovala. Yağmur evet. Onu kovala. Uzaktan. Evet. Evet. Uzaktan. Yağmur uzaktan vuruş. Evet. Hep uzaktan. Yağmur bana bak. Hep uzak. Hep uzak. Hep uzak. Anladın mı? Uzak tut. Kandır onu. Ve biraz baskı kur bak. Yoruldu. Baskı kur. Baskı kur. Baskılı. Evet. Evet. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Evet. Bir daha baskı. Evet. Baskılı dövüş. Evet. Yağmur. Push. Push'u suratına değil. Gövde evet. Boşa değil. Evet. Low, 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 low. Çıkarma. Köşeden çıkarma. Bu ne ya?
Yağmur push push push. Evet, bir daha. Yağmur baskı kur. Üstüne git. Üstüne git. Yağmur köşeye. Fake yap, fake. Girmeden fake. Evet evet güzel. Bir daha bir daha bir daha aynısı. Yağmur biraz daha baskılı dövüş. Baskılı dövüş. Git üstüne, köşeden çıkarma. Köşeden çıkarma. Evet evet. İplerde iplerde. Üstüne üstüne. İplerde. Ayakta dur lan. Üstüne git. Üstüne git. Evet devam. Devam. Oğlum kapat şurayı. Kapat. Kapat. Evet evet. Bravo. Kuş vurup durma surata ya. Güçlü değil hiçbiri. Bir daha. Evet. Kovala onu. Kovala. Üstüne git. Devam et. Devam et. Back yap. Back yap. İçeride göster. Az önce çalıştık. Aynısı. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Çok geri çıkıyorsun ya. Evet. Bir daha.
Ring çevresindeki sporcu ve antrenörler tatamiyi boşaltalım.
Low Low kick. Low kick.
Ring çevresindeki sporcu ve antrenörler ringin etrafını boşaltalım.
Hiçbir şey yok bunda. Bir daha, bir daha, evet. Ya niye duruyorsun? Niye? Kırışırken niye duruyorsun?
Maçı durduracağım oğlum, çıkar mısınız hadi?